Merhaba, e, bu videoda Windows Server işletim sisteminde web site yayınlama işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Evet, e, ben bu işlemi VirtualBox üzerinden kurduğum e, sanal makine üzerinden yapacağım. Ben buraya sıfırdan bir işletim sistemi kurdum. Windows Server iki bin on iki. Bu sistem üzerinden web site yayını yapacağım. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu yapacağım işlemler sadece server üzerinden, bu videoda sadece server üzerinden yapılacakları anlatacağım. E, tabii bunun network tarafında da e, yapılması gereken işlemler var. Yani gereken portların açılması, D N S ya da H T T P, H T T P S portlarının e, network tarafından açılması gibi e, birçok farklı işlem var. Ben sadece e, Windows Server üzerinden hangi işlemler yapılması gerekeceğini anlatacağım. E, yani temel olarak aslında bir lokalde web site yayınlamak için e, hangi işlemler yapılması gerekeceğini detaylı olarak sizlere anlatacağım. Evet, dediğim gibi e, sanal makine olarak bir tane Windows Server iki bin on iki cihaz kurdum. E, sıfırdan kurulu bir cihaz. Herhangi bir ayar yapılmadı bu cihaz üzerinde. E, ilk olarak ben e, cihazıma bir I P vereceğim. Evet, bu işlem için e, Start butonuna tıklıyorum. Kontrol panel yazan yere tıklıyorum. E, buradan sıfırdan kurduğum için bu cihazı e, görünüm bu şekilde geldi. Buradan kategori olan yazan yere Small Icons yazan yere tıklayarak değiştiriyorum. E, gelen ekranda Network and Sharing Center'a tıklıyorum. Change Adapter Settings yazan yere tıklıyorum. E, Network kartımın üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Properties'ine geliyorum. İnternet protokol versiyon dördün üzerine çift tıklıyorum. E, ve burada bir I P belirliyorum. Evet, ben on sıfır sıfır bir olarak belirledim I P'yi. Subnet mask'ı da iki yüz elli beş sıfır sıfır sıfır. E, D N S'i de aynı şekilde bu makinenin üzerine D N S de kuracağım için e, D N S'i de bu makine olarak gösteriyorum. Yani dediğim gibi bu işlemi ben e, lokal ortamda Windows Server üzerinde e, lokal ortam olarak yapıyorum. E, yani Windows Server üzerinde yapılması gereken işlemleri gösteriyorum burada. Ve ona göre de buradaki ayarları yapıyorum zaten. E, dediğim gibi eğer bu server üzerinden dış dünyaya açılacaksa bu web sitesi daha farklı ayarlar da yapmak gerekiyor. Ama server üzerinden e, temel olarak yani yapılması gereken ayarların yüzde yetmişini yüzde seksenini e, bu videoda göstereceğim size.
Evet, I P ayarlarımı bu şekilde yaptım. Tamam diyorum. Tamam diyerek kaybet, kaydediyorum. Ee, ve işlemlerimi tamamlıyorum. Evet, e, bu işlem için bu cihazda I I S ve e, D N S servislerini kurmam gerekiyor. Şimdi bu işlemlerin nasıl yapılacağını öğrenelim. Start butonuna tıklıyorum. Gelen ekranda e, Server Manager yazan yere tıklıyorum. Add Roles and Features yazan yere tıklıyorum. Next butonuna tıklıyorum. E, herhangi bir değişiklik yapmadan Next butonuna tıklıyorum. Bu sunucuda kurulum yapacağım için Next butonuna tıklıyorum. Evet, buradan D N S Server yazan yere seçili duruma getiriyorum. Gelen ekranda Add Feature yazan butona tıklıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan. Ve altta Web Server I I S yazan yeri seçili duruma getiriyorum. Aynı şekilde burada herhangi bir değişiklik yapmadan Add Features butonuna tıklıyorum. Ee, gereken iki servisi seçtim zaten artık. Ee, Next butonuyla devam ediyorum. Ee, bu gelen ekranda herhangi bir seçim yapmadan yine Next butonuyla devam ediyorum. Tekrar Next butonuna tıklıyorum. Ee, bize bilgiler veriyor. Bunları, bu adımı da geçiyorum Next butonuna tıklayarak. Ee, I I S Server üzerinden farklı bir e, servis seçmem gerekiyorsa buradan seçim yapabilirim. Yani I I S artı işte F T P, e, bu I I S'in içinde bir F T P serviste çalıştıracaksam buradan seçim de yapabilirim. Ben şimdi bu videoda da dediğim gibi sadece I I S ve D N S e, kurulumunu yapacağım. I I S'in içerisinde herhangi bir farklı bir rol kurmayacağım. Yani F T P'yi göstermeyeceğim için burada herhangi bir seçim yapmıyorum. E, herhangi bir değişiklik yapmadan Next butonuna tıklıyorum. Ve Install yazan butona tıklıyorum. Evet, kurulum e, bilgisayarımızın donanım kaynaklarına göre süresi değişecektir. E, ama fazla bir süre almıyor kurulum adımı.
E, aslında şunu da söyleyeyim. Bu işlemleri yaptıktan sonra hatta sadece burada biz iki tane servis kurduk. D N S ve I I S. Sadece I I S'i kurduktan sonra e, web tarayıcımızı açıp localhost yazdığımızda e, karşımıza varsayılan bir sayfa gelecektir. Yani sadece I I S servisini kurmamız da yeterli. E, localhost yazıp enter yaptığımızda e, bir tane e, I I S'in kendi oluşturduğu sayfa karşımıza gelecektir. E, bu sayfayı değiştirerek e, web sitemizi e, bu sayfayı değiştirerek web sitemizi görüntüleyebiliriz lokal olarak. Ama biz burada şimdi D N S servisini de kurduk. Biz isimden e, erişmek istiyoruz. İsimden erişmek için atıyorum e, bilgialnet nokta com yazıp enter yaptığımda bir web siteye erişmek için neler yapmamız gerekeceğini göstereceğim. E, daha detaylı bir anlatım olacak burada. Evet, kurulum tamamlandı. E, şimdi dediğimiz işlemi hatta şöyle göstereyim size. Internet Explorer'ı açıyorum. Evet, localhost yazıyorum. Enter yapıyorum. Evet, görüldüğü gibi e, I I S'in varsayılan olarak sayfası karşımıza gelecektir. Hatta şöyle servisi başladım. Bu sayfa nerede barınıyor? Bir klasörün içerisinde barınıyor. Hatta şunu da, onu da göstereyim size. I I S servisine giriş yapıyorum. Bu işlem için nasıl yapıldığını baştan göstereyim isterseniz. Start butonuna tıklıyorum. Üst taraftaki arama bölümüne, benim ekranım bu şekilde gözüküyor sanalda yaptığım için. E, tam ekranda yapmıyorum şu anda, yapmak istemiyorum. Burada arama ikonu var. Ona tıklıyorum. Evet, hatta şöyle yapalım. Aramadan değil de Administrative Tools yazan yere tıklıyorum. Ee, burada bakın servislerimiz gözüküyor. I I S servisi de burada kurulu olduğu için gözüküyor. Az önce kurduğumuz için. Bunun üzerine çift tıklıyorum. Evet, bu bizim localhost'ta varsayılan olarak yayınlanan sayfa. İşte burada sitesi yazan yerin altında default web site. Bu localhost sayfası burada default olarak e, otomatik olarak oluşuyor. Sağ tıklıyorum, Explore diyorum ve web sitemin dosyalarını buradan görebiliyorum. O localhost olarak yazdığım web sitesi e, burada bakın görüldüğü gibi çift tıklayınca da açılıyor. Ama ben buradan dosya olarak değil de tarayıcıyı açıp localhost yazdığımı erişebiliyorum bu dosyaya. Çünkü artık bu bilgisayar, bu server e, web server olarak hizmet veriyor.
Evet. Kapatıyorum bu ekranları. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir senaryo geliştireceğiz. Ben bu web server üzerinden bilgialnet nokta com isimli bir web sitesi yayınlamak istiyorum. Yani ben tarayıcıya bu ismi yazdığım zaman e, erişmek istiyorum. Tabi belirttiğim gibi bu işlemler lokal ortamda. Yani dışa açmak istiyorsanız network tarafında da işlemler yapmanız gerekiyor. Gerekli portları açmanız gerekiyor. E, gerçek dediğim gibi ortamda yapmak istiyorsanız o alan adını almanız gerekiyor. Ve o alan adını bu D N S sunucuları, D N S sunucunu kurduk ya, o alan adını da bu D N S sunucuyu göstermemiz gerekiyor. Yani birçok aslında karmaşık birçok farklı işlem var. Ben sadece server üzerinden yapılacakları anlatıyorum. Şimdi dediğim gibi bilgialnet nokta com isimli bir tane web sitesi oluşturmak istiyorum. Bu I I S servisin üzerinden bu sayfanın nasıl açıldığını tekrar gösteriyorum ilk başta. Bunu kapatayım. Başlat butonuna tıklıyorum. Kontrol paneli yazan yere tıklıyorum. Buradan Administrative Tools yazan yere tıklıyorum. Ve karşıma gelen ekranda Internet Information Service Manager, yani I I S kısaltılmışı. Onun üzerine çift tıklıyorum. Bu sayfayı açıyorum. Evet, burada sol tarafta sunucu isminin yanındaki oka tıklıyorum. Bu uyarıyı yes diyerek geçebilirim. Evet, burada Sites bölümüne çift tıkladığımda alt tarafta e, bu sunucuda barınan web siteler listelenecektir. Benim default olarak gelen e, bir tane web site var. Ben buraya yeni bilgialnet nokta com olarak bir tane yeni bir web sitesi ekleyeceğim. Bunun için site yazan yerin üstüne sağ tıklıyorum. Add web site diyorum. Evet, siteme bir isim veriyorum burada. Bu açıklama aslında. Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. E, tabii sitenin e, isminin olması doğru olacaktır. Yani burada birçok on tane, yirmi tane, hatta yüzlerce web sitemiz olabilir. E, burada site bir, site iki, site üç diye yazmak mantıklı olmaz. Sitenin ismini yazması, yazmamız doğru olacaktır. Burada bu web sitenin barınacağı, web sitelerin dosyalarının olacağı yeri göstermemiz gerekiyor. E, Physical Path bölümünde. E, yani web sitenin yolunu göstermemiz gerekiyor. Buradaki klasörünü göstermemiz gerekiyor. Bu klasörün içerisine ekleyeceğimiz e, web sayfa dosyaları bu siteye ait olacak.
Bu adım önemli. Ee, yanındaki, şuradan tekrar kapatayım. Yanındaki üç nokta butonuna tıklıyorum. Ee, burada istediğimiz yere koyabiliriz. Yani C'nin içerisinde ben bir tane örnek olması açısından normalde inetpub'ın içerisinde e, web dosyaları yayınlanır. Bu oluşturduğumuz, demin gösterdiğim localhost e, sitenin dosyaları inetpub'ın içerisinde ama ben e, oralara girmeyeceğim. Daha açıklayıcı olması için C'nin içerisinde bir tane yeni bir klasör oluşturacağım. İsmini de bilgialnet yapıyorum. Web sitemin ismiyle uyumlu olsun. Evet, bu dosya klasörü seçili duruma getiriyorum. Ve OK butonuna tıklıyorum. Yani bu klasörün, bu web sitemin web dosyaları bu klasörün içerisinde yer alacak. Ee, bir kullanıcı bilgialnet nokta com yazdığın zaman bu dosya, bu klasörün içerisindeki web dosyalarına ulaşmış olacak. Ee, buradan tip olarak H T T P olarak bırakıyorum. Yani dediğim gibi H-, sertifika alırsak bu web sitemize H T T P S olarak da seçmemiz gerekiyor. Yani bu adımlar dediğim gibi daha ileri seviye. Ee, şimdi oralara girmek istemiyorum. I P adresi olarak zaten bir tane I P adresi var. Hepsi olarak seçili olabilir ya da I P adresini de gösterebiliriz. Web portu zaten sekseninci port. Bunu da değişiklik yapmadan bırakıyorum. Burası önemli. Burada web sitemin tam adını girmem gerekiyor. Ee, yani neydi bizim web sitemiz? bilgialnet nokta com. O ismi tam olarak girmemiz gerekiyor. Web sitemizin ismi neyse buraya tam olarak girmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde girdikten sonra OK butonuna tıklıyorum. Evet, web sitem eklenmiş durumda. Ama şu anda, e, tarayıcıma bilgialnet nokta com yazarsam ulaşamayacağım. E, neden ulaşamayacağım? Hem dosyalarım yok. Tamam, bir klasör oluşturdum. O siteye ait klasörü gösterdim I I S üzerinden. Ama bu siteye ait bir dosya yok. Ve, e, şimdi isim olarak yazıp girebilmem için bu web siteye D N S servisinde gereken ayarları yapmam lazım. Bir D N S de kurmuştuk hatırlıyorsanız ilk başta. O D N S üzerinden de bu web siteye ait kayıtları eklemem gerekiyor. Bu iki işlemi yapmadan bu web siteye ulaşamam. Yani bu yaptığım işlemler yeterli değil. Şimdi ilk olarak, e, bir tane basit bir web sayfası oluşturalım bu sitenin içerisine. E, sağ tıklıyorum web sitemin üzerine. Explorer diyorum. Web dizinime, bu web siteye dizine ulaştım. E, buraya bir tane H T M L dosyası oluşturacağım basit olarak. Evet, basit olarak H T M L kodları yazıyorum. Hatta şöyle Web sitemiz yapım aşamasında diye basit bir komut da yazdım. Basit bir sayfa oluşturacağım. Evet, çok hızlı olması açısından çok hızlı bir şekilde basit bir şey oluşturdum. Ee, burada save as diyerek burada yine aynı dizindeyim. Buradaki dizine dikkat edelim. Ee, bu web siteye ait dizin buydu. Bilgialnet'ti C'nin içerisinde. Aynı dizindeyim. Ee, burada isim de önemli. Index, yani ilk sayfa olarak, ana sayfa olarak index ismini görüyor I I S servisi. Ee, bu ayarı değiştirebiliriz aslında. Ana sayfada yapabiliriz ama I I S üzerinde işlem yapmamız gerekiyor. Ee, buralara da girmeyeceğim şimdilik. Ee, ben index veriyorum. index nokta H T M L. H T M L uzantılı olması da önemli. Buradan kaydetme tipini all for files yapıyorum. Ve save diyorum. Evet, index nokta H T M L sayfam oluştu. Evet, böyle basit bir şey oluştu. Evet. Aslında I I S'te servis üzerinde yapacaklarımız şimdilik bu kadar. Tüm sayfaları kapatıyorum. Bakın tekrar Explorer'a geliyorum. bilgialnet nokta com yazıyorum. Ulaşamıyorum. Çünkü bu I I S tarafında yaptıklarımız her şey tamam. Web sayfamız, web kaydımızı oluşturduk. Ee, bu kayıt, bu kaydı yaparken bu web sitesine ait dizini gösterdiğimizde dizini de gösterdik ve o dizinin içerisine gereken dosyaları da attık. Ama web sitemize hala ulaşamıyoruz. Niye ulaşamıyoruz? Çünkü D N S kaydı yok bu web siteye ait. Ee, bunun için başlat butonuna tekrar tıklıyorum. Ee, burada denetim masasının içerisinden de yapabiliriz. Demin denetim masasının içerisinden servisleri görüntüledik. Buradan direkt Administrative Tools yazan yerde tıklayabiliriz. Direkt buradan tıklıyorum. Burada bakın D N S servisi var. D N S servisine çift tıklıyorum. Burada sunucu ismim gözüküyor. Onun yanındaki oka tıklıyorum. Ee, Forward Lookup Zone yazan yerin yanındaki oka tıklıyorum. Ee, şu anda hiçbir D N S kaydım gözükmüyor. Hiçbir siteye ait bir D N S kaydı gözükmüyor. Burada bilgialnet nokta com için bir D N S kaydı oluşturalım. Basit bir şekilde. Ee, sağ tıklıyorum. New Zone diyorum. Ee, bakın bir daha gösteriyorum. Forward Lookup Zone yazan yerin üstüne sağ tıklıyorum. New Zone diyorum. İlk adımı bilgi veriyor. Bu adımı geçiyorum. Ee, Primary Zone. Burada zaten bir tane D N S sunucum var. Ee, burada Secondary Zone, yedekli bir D N S sunucu kurduysam onu seçebilirim. Ee, bu kadar ayrıntıya girmemize gerek yok aslında. Ee, direkt burada Primary Zone'u seçip Next diyorum.
Ee, burada oluşturmak istediğimiz sitenin, web sitenin ismini tam olarak yazıyorum yine. bilgialnet nokta com oluşturacaktık. Next butonuna tıklıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan devam ediyorum. Burada bir varsayılan olarak bir isim var. O ismi değiştirmiyorum. Ee, o isimle bir dosya oluşturacak, D N S dosyası. Next diyorum. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Next diyorum. Ve finish diyorum. Evet, D N S kaydımın e, forward lookup zone'un altında web site kaydım oluştu. Bunun üzerine tıklıyorum. Bakın varsayılan olarak iki tane bir kayıt oluştu. Ee, ben şimdi e, şöyle bir iki tane kayıt oluşturacağım. Şimdi bu, bu da yeterli değil. Yani bu kadar da yeterli değil. Ee, şimdi bu web sitenin atıyorum bilgialnet nokta com yazdığınız zaman birisi tarayıcıda ya da atıyorum C M D'den ping atmak isteyebilir. Ee, yani erişmek istediğinde bilgialnet nokta com'a hangi I P'ye gitmesi gerektiğini burada göstermem lazım. Bu işlemi A kaydıyla yapmam gerekiyor. Bunun için e, boş bir alanda buradan tabii forward lookup zone'un altında web sitenin e, ismini seçtikten sonra sağ tarafta boş bir alanda sağ tuşla tıklıyorum. New host diyorum. A veya A A A A kaydı diyor. A, A kaydı I P v dört kaydı. dört tane A yazan şeyse yani I P v altıda kayıt ekleyebildiğimizi gösteriyor. E, New host kaydına tıklıyorum. Şimdi bakın burada isim gözüküyor. bilgialnet nokta com. E, bu I P, bu isim birisi yani bu isimle erişim sağlamak isterse hangi I P'ye gitsin? Burada o I P'yi gösteriyoruz. Benim sunucum D N S bu serverda olduğu için yani burada neydi son, ilk başta I P vermiştik bu sunucuya? on sıfır sıfır bir. Ee, onu yazıyorum. Yani bu sunucuya gelsin. Bir sorgu yapıldığı zaman bu sunucuya gelsin. Yazdım. Add host dedim. E, kaydım başarılı olarak eklendi. Şu sayfayı alta indiriyorum. Bakın görüldüğü gibi kaydım eklendi. Yani birisi bilgialnet nokta com yazdığı zaman e, nereye erişebilecek? Nereye erişecek? on sıfır sıfır bir sunucusuna erişecek. Şimdi ikinci kaydı ekliyorum. Birisi e, şu üst tarafa bu sefer name bölümüne birisi şunu yazıyorum. W W W. Yani birisi w w w nokta bilgialnet nokta com yazdığı zaman nereye erişsin? Yani burada yapmak istediğim o. Yine aynı şekilde yine bu sunucuya. Bütün kayıtlarım bu sunucu üzerinde zaten. on sıfır sıfır bir olarak bu sunucu. Add host diyorum. Evet. İki kaydım eklendi. Bakın Bu kadar yeterli. Şu anda tarayıcıdan artık web sayfama erişebilirim. Ee, onu kontrol etmeden önce C M D'ye giriyorum. Ping atalım. Bakalım isimden ping atabiliyoruz mu? Ping bilgialnet nokta com yazıyorum. Enter yapıyorum. Bakın görüldüğü gibi on sıfır sıfır bir adresine gönderiyor beni ping attıktan sonra. Buraya W W kaydı da açmıştık. Yani w w w nokta bilgialnet nokta com yazdığımız zaman da erişmemiz gerekiyor. Bakın pingliyor. on sıfır sıfır bire götürüyor bizi. Şimdi tarayıcıyı açalım. Explorer açalım tarayıcımızı. bilgialnet nokta com yazalım. Enter yapalım. Bakın görüldüğü gibi web sitemiz yapım aşamasındadır. Oluşturduğumuz bu sayfa karşımıza geldi. İsimden sorguladı. W W W yazarak erişmeye çalışalım. Evet, burada e, bu I I S sayfasına yönlendirdi. Burada şöyle bir durum var. E, I I S üzerinden de evet, burada W W kaydını aslında orada farklı işlemler yapmamız gerekiyor. Onu pek bakmamamız lazım. Yani bu kadar aslında kayıt ekleme işleminin nasıl olduğunu, D N S üzerinden kayıt ekleme işleminin nasıl olduğunu buradan kavramanız için aslında onu gösterdim. Ee, ben burada bir şey atladım. Ee, o için, o ayarlar için, e, farklı işlemler yapmamız gerekiyor. E, onu değerlendirmeyin. Yani o D N S üzerinden kayıt ekleme işleminin nasıl yapıldığını kavramanız için, e, onu değerlendirmeniz yeterli. Dediğim gibi daha farklı ayarlar da var. Ben burada bu videoda temel olarak anlatıyorum. Ee, yani görüldüğü gibi I I S ve D N S üzerinden bu şekilde, e, temel olarak, e, web kayıtlarını inceleyebiliriz. E, web kayıtlarını yapabiliriz. E, evet, bu videoda Windows Server işletim sistemi üzerinden temel olarak web sitesi yayınlamak için hangi işlemler yapmamız gerekeceğini anlattım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Video olur. E, tekrar görüşmek üzere.